Arkadaşlar merhaba. Uzun bir aradan sonra videolara ayda iki kez yeni video ekleyerek kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ayrıca yeterli sayıda hikaye gelmediği için artık gelen hikayeleri beş günde bir bir hikaye olarak paylaşmaya devam edeceğim. Lütfen hikaye paylaşmaktan çekinmeyin. Aslında farkında olmadan birçok insanın hayatına dokunduğunuzu söylemek isterim. Ayrıca videoya yeni denk gelen arkadaşlara da buradan kumar pişmanlıktır nokta com platformumuza paylaşılan hikayeleri, o gerçek hayatları tek tek okuyup kumar gerçeğinin ne olduğunu net bir şekilde idrak etmelerini size yeni bir bakış açısı sağlayacağına inanıyorum. Evet, eğer sen de kumarda kaybettiğini kurtarmak için gene kumar oynamayı düşünüyorsan lütfen bütün algılarını açıp bu videoyu mutlaka sonuna kadar atlatmadan izle. Kumardaki kaybını kumardan kurtarmak diye bir şey yok. Tamamen senin daha önce kazandıklarının beyninin bir koz olarak kullanmasından ibaret bir şey bu. Kumar bağımlısı olan ve kumar oynamak için kredi çeken, kredi kartlarını kullanan, hiç düşünmeden ailesinin, eşinin, dostunun parasını da bu sisteme veren herkes için geçerli olan bu olayı size özetle anlatmak istiyorum. Eminim daha önce kaybettiklerinin fazlasıyla karşılayacak kadar parayı bu lanet siteler çok nadir de olsa sana verdi. Ama devamında çıkmadın. Farklı bir mutluluk dünyasında karşına çıkan hiç kimseyi görmeyen bir bilinçle oynamaya devam et. Belki yüz K verdi ve senin borcun sadece otuz bin. iki saat önce oyuna başlamadan yaşadığın stresi bile unutturan bu mutluluğun bitmesini ister misin hiç? İstemezsin. Çünkü bu mutluluk seni ikinci faza taşıdı. O da rahatlık. Hala kafanda şu var. otuz bin borcum var ama rahatım. yüz K var hesap. beş yüz K yapıp çıkarım bu sistemden. Bugün site açıkken voleyi vurmam gerekiyor. Akabinde orada site sana hala bir şans daha verip kasanı yüz binden yüz elli bin veya iki yüz bine çıkarıyor. İşte burada artık üçüncü faz başlıyor. Olayın bu fazında sen iki saat önceki seni veya otuz bin liralık borcu bırak, deprem olsa kaçmayacak hale gelmişsindir. iki saat önceki sen stresten kan kusan, düşünceden hayatı bitmiş olan sen şimdi dünyanın kralı konumundasın. Evet, ortam hazır artık. Bu saatten sonra seni öyle on liralık spin çevirmek de kurtarmaz. Dopamin de level atladı seninle beraber. bin T L'ye aldığın free spinleri artık turbo hızına alıp bir an önce vereceksen ver, vermeyeceksen al, beni bin lira için uğraştırma moduna girmişsindir. Sonra ne mi olur? Başlarsın on bin, yirmi bin, hatta belki elli binlik free spinler almaya. Site sana güzelliğini yaptı. Bu siteler belli bir noktada isterse açık olsun sana vereceği kotayı zaten belirlemişlerdir. Ve o noktadan itibaren geri çekilme başlar. Artık donuna kadar almaya geliyorlar ama sana göre hala hesabında borcuna da keyfine de yetecek para var. iki yüz binden yüz bine inmen aslında bir işaret ve sen daha önce bu sahneyi yaşadığın için bu paranın da gideceğini iyi biliyorsun. Peki orada neden çıkamıyorsun? İstesen yüz bini alır, otuzunu borcunu öder, kalanı da istediğin gibi harcarsın. İşte dostlarım, hep söylüyorum. Her yüksek seviyede sana yüksek dopamin yükleniyor.
Ve bu bağımlılıklarda olduğu gibi sanki daha eğlenceye yeni başlamışsın gibi bir üst seviyeye ulaşma arzusu her şeyden öte bir hal alıyor. Bu kısma ben illüzyon diyorum. Yani illüzyon da tam olarak budur. Sen artık sitelerin ırzına geçeceğini düşünürsün ama bu düşünce sadece senin kurduğun ütopyadan öte bir şey değil. Siteler artık bu kadar eğlence yeter, şimdi de biz eğlenelim diyorlar. İşin bu kısmında olan da tam olarak şudur. Sen iki yüz bin seviyesinde olduğun için para havadan geldi kafasıyla ve izlediğin YouTuber'ların da büyük oynama etkisiyle girersin Bonanzo'ya, alırsın otuz bin liralık paket, verir sana üç yüz beş yüz lira ve ekranın başında ilk darbeni alırsın. Aslında burada hissettiğin para kaybı falan değil. Sen öyle zannediyorsun. Sen kendini bir üst seviyede dopamin almaya hazırladın o paketi alırken ama olmadı. Beynin bunu kabul etmiyor ve seni hemen ikinci bir paketi almaya yönlendiriyor. Sen de kendi kendine diyorsun ki bir de vermediyse ikinci de kesin verecek. Alıyorsun peşine bir otuz binlik paket daha. O da sana bin lira veriyor ve panik başlıyor. iki üç dakika içerisinde altmış bini geri verdin ve beyin ateş alanı gibi. Çünkü hayatında hiç görmediğin bir heyecanı yaşattın ona ve dengelerini daha da bozdun. Ona bu heyecanı sürekli yaşatman ve beslemen için seni her türlü illüzyona sokar. Neyse, konuya dönersek bu altmış binlik kaybın ardından o Nirvana'daki padişah konumundaki sen bir anda yerini panikleyen, depresyona giren, inim inim kıvranan ve iki saat önceki halinin yaklaştığını hisseden bir moda girersin. O panikle zaten artık o parayı yavaş yavaş gideceğini çok iyi bilirsin ama müdahale edemezsin. Çünkü Nirvana'da yaşadığın hazzı tekrar yaşamak istiyor beyin. Sana o Nirvana'yı hemen yaşatabilecek tek bir yol vardır. Büyük oynayacaksın. Bir gazla alırsın üç dört tane otuz binlik paket, para tak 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 iner on bin yirmi binlere. Şimdi iki yüz iki yüz elli binlerdeyken beyni sen kontrol etmiyordun. Ama şu anda kontrolü beyin sana bırak. Bu kısımda kendine gelip yirmi bini otuz bini kurtaran kendini kurtarıyor. Ama dostlarım iki yüz binlik seviyeden sadece dakikalar içinde yirmi bine gelmek hiç de öyle kontrolü kolay bir durum değildir. Bunu hepiniz de yaşadınız, biliyorsunuz. O saatten sonra bin lirayla alacağın paketlerin senin için bir anlamı olmuyor. Yani bu paketin bir liralık spinden hiçbir farkı kalmıyor sizin için. Hani bazıları diyor ya, içerideki paramın hepsi bitsin de rahat rahat uyuyayım. Hatta iki yüz elli bini görüp hala da alacağı bonusu hesap edip yirmi bini de bir anda piç eden mantığa girersiniz. O an sizin için hiçbir şey ifade etmeyen yirmi bini üç gün sonra elinize saysam nasıl mutlu olursunuz, değil mi? İşte bu da illüzyonda olmanın net bir kanıtıdır. Peki bundan sonra ne oluyor? Parayı ve bonusu sıfırlayan sen gerçeklerin tokat gibi suratına çarpmasıyla uyanırsın ve o iki yüz elli bini bir daha alacağını düşünerek hemen para veya kredi arayışına girersin. Tabi iki yüz elli bini gören biri siteye bin T L atmaz. otuz bin borcu duran adam gidip yüz bine iki yüz elli bin geri ödemesi olan üç veya beş yılına bir anda imza atar. Kumar siteleri bu adımı atacağınızı çok iyi biliyor. Zaten bu iki yüz elli bini vermesindeki amaç sizi bu altyapıya hazırlamak. Kredi çekiliyor ve para daha düşer düşmez ufak ufak parça parça atılıyor. Hedef otuz binlik borçla beraber krediyi çıkarıp çekim talebi vermek. yüzde doksan dokuzu bu şekilde giriyor tekrar sisteme ve bakiyesi sağlam olduğu için panikli ruh halinden gene eser kalmıyor. Şimdi kaseti başa sardınız. Senin kasayı tazelediğini bilen bu çakallar eskisi gibi yüksek vermese de bire bir veya bire bir buçuk katı verip size hala iki yüz elli bine çıkma ihtimaliniz olduğunu söylüyor. Ama gerçekte en fazla üç veya dört katı verip bir süre sonra artık hiç vermiyor. Bu saatten sonra sen iyice raydan çıkıyorsun. O çektiğin yüz bini şuursuzca sonuna kadar kullanmadan uyuyamıyorsun. O süreçte yanına gelen eşine ters davranıp kaçıyorsun kuytu köşeye. Seni rahatsız eden ne varsa kaçıyorsun ve bu rahatsızlık devam edince de sinirleniyorsun. Nihayetinde kredi de bitince dopamin ikinci kez boşalıyor ve seni kenara atıyor. Sen de o dünyanın kralı pozisyonundan bir anda kasabın kapısının önündeki kediler gibi melül melül ne bok yiyeceğini düşünüyorsun. otuz bindi borç ve saatler içinde, sadece saatler içinde üç yüz otuz bin oldu. Bu öyle bir çıkmaz ki o parayla yapabileceklerini düşünmeye başlıyorsun. Bu da dopaminin sana en büyük umut oyunu. Onun üstüne yaşadığın depresyonun şoku bir hafta seni yiyip bitiriyor. Asıl depresyon da borçların günü gelince başlıyor ve sen de artık ümitsiz bir şekilde eline ne geçse belki bir gün gene iki yüz elli bin verecek kafasıyla bu sisteme atıyorsun. Artık ne bulduysan bir önemi kalmadığı için bu sisteme atıp hayatının içine sıçıyorsun. İşte güzel dostlarım, herkesin başına gelen tam olarak bu. Kumar denilen mekanizma tam olarak böyle çalışır. Verilen para bir tuzaktır. Sizi ele geçirdiklerinde donunuzu alana kadar bırakmayacaklarınızı bilmenizi isterim. Bu konuyu daha detaylı kitabımda da yazdım. Bu yolun içindeyseniz inatlaşmayın. Alacaklar paranızı. Geçin paranızı götünüzden donunuza kadar alacaklar. Ben vermem, ben keriz değilim, ben kendimi tutarım demeyin. Kazanıp çekenlerin de yüzde doksan dokuzu uzun vadede geri dönüp çektiklerinin üç dört katını vermişlerdir. Etrafınızdaki ben şu kadar aldım, yok şöyle yedim, böyle gezdim diyen boş boğaz çakallara kanmayın. Bir kere alıp yüz kere vermiş ama söylemezler bunu. Kumar lanet bir yalandan öte bir şey değildir. Hayatınızı bir gün içinde veya saatler içinde tamamen başka bir boyuta sokan bu sevdadan vazgeçin. Kimse kimseye bu devirde bedava para vermez. Kumar sadece kendi kasasını doyurmak için kurulan bir sistemdir. Umarım bunu da kulağınıza küpe eder ve hayatınıza kaldığınız yerden mücadeleyle devam etme kararı alırsınız. Hoşça kalın.